Önemli konular konuşuyoruz. Entelektüel muhabbetler.
Alo.
Kollarım ağrıyor.
O
Alo.
Alo. Alo.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam, hoş geldin.
Ne yapıyorsunuz ya? Yine sesin farklı geliyor.
Nasıl ya?
Hangi mikrofonu taktın?
Oğlum bu açık işte.
Aa, Hasan yanınızda kalmış. Tatlıya bağlandı demek ki ya. Lanet olsun.
Allah bağlandı.
Ya bu Google'ın yaptığını gör bir de sen. Siyaset açıyor ortam. Duruyoruz duruyoruz.
Ne yaptı?
Siyasete bağlıyor.
Ya babası çok tatlı şeker gibi adammış kanka ya.
Harbi mi diyorsun? Sahurda ama sıcak ekmek aldırmaya fırına gönderiyordu Hasan'ı.
Hasan- Hasan hak etmiyor mu diyorsun yani ortam?
O adam mı yani? Kafalardaki o adam mıymış?
Hasan onu hak etmiyor dedem ya. Ben dedim ki şöyle gömleğinin iki düğmesi açık, göğsü kıllı bir tip gelse, ağzında sigara falan, lan it falan dese buna, orada işte dayağı öyle bir yedirirdim ki ona. Ya o adam dövmez ki oğlum.
Nasıl bir adam çıktı peki?
Kanka nasıl bir adam? Mesela Hasan'ı Hasan'ı bile dövmez adam, oturur bak oğlum canım oğlum falan anlatır, böyle bir adam. Tatlı şey.
Şey dedi, bu Hasan'ın anal sevdası nereden geliyor dedi, ben patronundan dedim.
Böyle bir şey konuşulmadı, konuşuldu.
Yani?
Böyle baksana işte
Böyle bir şey,
Evde, evde anal şakası
iki takipçi gitsin ortam.
bir şey söyleyeceğim. Böyle bir şey olmadı değil mi?
Valla değişik şeyler oldu.
Ne oldu ya? Anlat bakalım. Ben bana bulaşmasınlar.
Ne oldu?
Siz bana bulaştırmadıysanız.
Seni zaten tanıyormuş babası.
Ben babasına saygım sonsuz.
Biz sana attık.
Siz bir pişlik yapmamışsınızdır inşallah.
Seni izliyormuş zaten ortağım.
Diyor ki sizin elebaşınız o kıvırcık zaten sizi kü- küfürbaz eden o diyor.
Diyor ki oğlum siz takılın ama ona çok uymayın diyor.
Evet, senin- Senin çok küfür ettiğini söyledi adam bak. Ba- Ben gittim bana hiçbir şey demedi ama dedi o tipini saçını siktiğim dedi. Benim oğlumu dedi kötü yola düşüren o dedi.
Her şeyi anlat bana. Söyleme dedi onları.
Ha, benim.
Off record dedi. Off record.
He, off stream'di o pardon.
Dostum babası demek ki yeteri kadar izlemedi yayınları ya.
İzlemiş dostum.
Oğlum benim ağzımdan küfür çıkmıyor. Siz küfür küfür baz olan, bundan sonra bu yayında küfür yasak. Küfür eden abonelik hediyesi yapar.
Tamam, kabul.
Kabul. Ben daha sana edemem zaten küfür.
Mami bir ekran paylaş bakalım. Samet story'me bakın dedi. Ne story satmış?
Bende gelir değil ki.
Ya yalan söylüyorlar arkadaşlar.
Yalan söylemiyoruz bu arada. Vallahi seni tanıyor adam.
Lan beni tanıdığını biliyorum. Hasan da söylemişti zaten, babam biliyor abi seni diye. Benim yanıma gelirken babası hiç endişelenip yanıma kadar gelmedi. Biliyor çünkü bana geldiğini.
Yo, bilmiyor işte öyle.
Oo.
Sana şey diyor yani. O diyor biraz hani şey davranıyor falan diyor.
Suat Tükenmez.
Yok sana yayın mayın olur tabii ki ama diyor o biraz abartıyor diyor.
iki yüz elli liracık göndermiş. Anladım ben. Allah'a emanet o zaman ben çekiliyorum, kendine iyi bak, iyi
Ben küfürü mü abartıyormuşum?
İşte küfürü, bel altını falan o abartıyor biraz dedi.
yayınlar.
Neyi abartıyormuşum?
Küfürü işte bel altı filan muhabbetleri.
Kardeşim bak şimdi küfürü ben abartmıyorum. Bende sabit bir iki tane küfür var. O da efektif kullanıyorum ben. Bel altı şakalar konusunda doğru evet ama yetişkinlere yayın yaptığım için küfürsüz bel altı şakalarda bence bir sorun yok. Bu konuda haklı.
Ama Hasan yetişkin işte.
Hasan ama on sekiz yaşını geçti artık ya.
He. Bilmiyorum ben şeyim.
Bir de mesela sen Hasan'a daha kötü davranıyorsun mesela. Ona konu hakkında bir şey söyledi mi?
Hiç öyle bir şey demedi. Sen sen dedi çok iyi bir çocuksun. Ben biliyorum senin abisi olduğunu biliyorum dedi.
Bizi bana öyle demedi mi?
Sana demedi ama.
Hasan.
Ben tuvalete gidiyorum.
Hasan gel buraya gel.
Artık evde Hasan senin babasına nasıl anlatıyorsa tuvalete kaçtı bak.
Yok çişim var.
Twitter'a beş kişi abonelik göndermiş. Hasan doğru mu söylüyor lan?
Yok abi.
Ya ortam beni huzursuz ettin ya şimdi. Mami'nin babasıyla da Ali abiyle de oturdum.
Niye ki?
Ali abi de bana bambaşka şeyler söyledi.
Evet, Samet abiye giydirdi o da.
O da sa- sana giydirmişti. Önce Allah'a sonra sana emanet dedi oğlum dedi. Abisisin dedi biliyorum dedi.
Bana ne dedi oğlum Ali abi? Bana hiçbir şey demedi Ali abi.
Samet biraz dedi şey dedi o da. Çok dedi.
Niye? Ben de aynı masadaydım vallahi hiç öyle uydurma.
Sen yoktun işte ilk günde sen yoktun.
Sektir git, ilk beraber buluştuk. Aha küfür ettim.
At abi onu.
Aha.
Ha.
Aha at, at. beş yüz abonelik atacaksın, beş yüz.
Ha.
Yok ebesininki.
Hangimiz daha küfürbaz?
Bir daha et de, bir daha et de.
Ebesininki küfür mü?
Ebesinin neresi ama?
Ebesininki işte. Sen neresini anlarsın.
Neresi olduğunu söyle bakın belki eder. Neresi?
Ebesinin kaşı.
Ha etmedi.
Tamam o zaman iki.
Mami seni de tanıyor Hasan babası. Dedi ki o Mami hanginiz dedi. Gece full onunla sövüşüyor dedi.
E, vallahi Hasan, ey, Mami harbiden seni ama dövecek gibi sordu ha niyeyse.
Direkt şey dedi. Selamünaleyküm Mami hanginiz?
Aynen.
Ben İstoçso'yu tanıyorum ya, bana bir şey yapmaz.
Bilmiyorum. Kimya gelmiş ortam babası.
Harbi mi diyorsun?
Ha, gözlükle geldi.
Ee.
Kimyager gözlüğüyle. Önlüğü de vardı.
Heisenberg.
Niye öyle geldi?
Daha yeni parfüm üretmiş. Oradan çıkmış gelmiş.
<laughs> Mis gibi geldi diyorsun. <laughs> Suat iki yüz elli daha göndermiş. Anladım ben, Allah'a emanet o zaman ben çıkayım. Suat'ım. Niye böyle triplere girdin anlayamadım ya. Eyvallah kesene bereket brom.
İsa Volti.
Ya bu saçma sapan şey anlatma.
Ben bir şey anlatmadım ya.
Dur şuraya bir şey yapalım. Hasan benim hakkımda doğru mu söylüyorlar lan?
Kaçtı.
Gitti Hasan.
Oğlum Muhasar niye yerinde durmuyor ya? Bir soru soruyoruz ya.
Büyük tuvalete gelmiş.
Neyse tatlıya bağlandı, kalabilirsin dedi. Bu daha benden çıkmaz ortam. Yarın valiz alır gelir.
Bir dakika foto burada abi demiş. Bir dakika fotoğrafa bakalım.
Konular
Konuş.
Oğlum hiç Hasan'a benzemiyor lan. Babasına hiç benzemiyorsa.
Yok lan, benziyor babası.
Hiç benzemiyor ya abi.
Benziyor mu?
Benziyor ya, benziyor.
Gerçi yok, kaşlar falan benziyor. Göz yapısı falan benziyor da. Babası çok böyle kral bir adama benziyor da.
Çok kanka çok şey adam ya.
Bu kim kanka?
Babası işte.
O da Medeni abi.
Kim yani?
Bilmiyor.
Bilmiyoruz ki.
Hasan da bilmiyor.
Kimse tanımıyor adam ortamda.
Ya
Nasıl yani?
Nasıl yani, anlayamadım.
Siz adam önceden oturuyordu, siz o masaya mı oturdunuz?
Kimin nesi?
Evet öyle oldu. Yer yoktu.
Me Medevi abim ismi ne dedin?
Ciddi misiniz lan?
Medeni.
Medeni abim peki kimle geldi masaya?
He, anladım ben.
Şey ya, Hasan'ın babasının iş arkadaşı falan herhalde, bilmiyorum ki.
Ortağı.
Orta orta beraber kimyager bunlar.
Ortam yanlış anlama ama şimdi Hasan'ın babasının adı neydi?
İso.
İsmail abi.
İsmail abim bayağı adamla gelmiş. Daha dövmeye gelmiş, pataklamaya gelmiş. Ben buradan Muvayba aldım. Yanında da hani Medeni abim de Medeni abim yani.
Bir inince bir korktuk ortam. Apartmanın kapıyı bir açtık, karşımızda ikisi de. Dedik aha dayak yiyeceğiz.
Jesse Pinkman mı?
<laughs> Evet, iki kişi geziyor bunlar.
Karavan var mıydı peki ortam? İyice kıllanmaya başladım çünkü ben.
Kara, <laughs> bilmiyorum, arabayı hiç göremedik biz, uzakta dediler bize.
Hani dağıtıma geldiler de Sefaköy'de bir de size mi uğramayayım dediler, tövbe estağfurullah. <laughs>
Yapma, şu an izliyor olabilir, yapma.
Yapma, selam olsun buradan İsmail abime. Ama gerçekten hani bayağı baba vibe'ı var yani.
Tabii ya.
Oturup böyle normal sohbet. Ama şimdi Hasan da genç bir kardeş olduğu için tabii o kaynayacak. O alttan alacak falan.
Hiç gömemedim ya.
Sınav hakkında konuştunuz mu Samet?
Hiç o konulara işte giremedim böyle.
Kim hakkında?
Sınav sınav falan hani.
Ya yok oğlum. Şimdi adamın da moralini niye bozacaksın ya? Sınav hakkında konuşup.
Zaten böyle bir oğlu var.
Yok Samet oradan ortalığı kızıştırdı.
Adamın yeterince morali bozuk. Üstüne niye gidelim?
Ben ben yalandan şey dedim. Sınav boş iş İsmail abi. Hasan'ın burada yeteneği var, buradan ilerlesin dedim.
Yalan söyledin yani.
Aynen, bir tık yalan söyledim içi rahatlasın diye.
Yok bir Dibo, sen ne mezunuydun?
Ne oğlum, elektrik elektrik.
Elektrik mühendisi mezunuyum dedi ama. Elektrik mühendisiyim dedi.
Adama niye şov yapıyorsunuz amına koyayım ya?
Lan oğlum adam boş insanlar sanmasın bizi bari.
Biri gelmiş abi ben inşaat mühendisiyim diyor. Öbürü elektrik şeyi diyor. Ben de yazılımcıyım dedim.
Lan salak adam öyle öyle diyeceğinize şey deseydiniz ya abi biz de işsiziz. Ben de şöyle işsizim. Bu ben de böyle işsizim. Öbür türlü Hasan'a daha çok yüklenir şimdi.
Ya ortam adam ama masaya kimyagerim diye oturdu.
Takıldığın adamların hepsi bir şey.
Şimdi ezildik biz baştan.
İlk başta dedim mesleğin ne İsmail abi dedim. Babayım dedi.
<laughs> Vay be. Hasan bizim kardeşimiz. Hasan'ı seviyoruz canım. Seviyoruz. En, yani Hasan'ın buradaki handikapı şu. Şimdi en küçüğümüz olduğu için burada bu ekipteki en küçük birey Hasan olduğu için tabii dolayısıyla birazcık daha Hasan'a şakaların hepsi Hasan'a gidiyor, anladın mı? Saatlerimiz sıfır sıfır sıfır.
O kadar da Hasan'ı övmesek mi ya ortam? O kadar gerek de yok yani.
Biraz öv, çok övdün ortama
Evet
Hasan evet
bak.
ama
en küçüğü ama
Dengeleme, dengeleme.
izliyor abi, izliyor izliyor İsmail abi izliyor.
en yaramazı.
Hayır oğlum. Övmüyorum ki.
Bak yaramaz diyorum farkındaysan artık.
Sende de bir jargon değişmiş ama yaramaz falan.
Tabii değişti artık.
Bugün bir G T A mı oynasanız Hasan'la?
Ya, o oynayamayacağına göre.
Hasan da şimdi bak biraz da biraz fırlamalık var Hasan'da. Tamam mı? Biraz bir tıktan fazla var hatta. Yani birazdan bir tık fazla. Biraz fırlamalık var. Fırlamalık iyidir ama yani normal dümdüz mal olacağına fırlamalık daha iyi bir şey bence. En azından böyle bir teselli verebilirim. <laughs>
<laughs>
Zeki ama çalışmıyorlardan. Evet, hiperaktif bir çocuk.
Aynen. Birazcık saygısız.
Biraz saygısızlığı da var. Evet ama yapacak bir şey yok.